Evet, bir ara ve aradan sonra tekrar beraberiz. Beraber olduk. Hocam, bundan önceki oturumumuzda, dersimizde daha ziyade insanın algısı üzerinde durduk ve dinin o algıya etkileri üzerinde durduk. Ama biraz daha bu bölümde dini biraz daha açalım. İsterseniz şuradan başlayalım. Batı dünyasındaki düşünürlerin dinle alakalı ifade ettikleri, yani onlar dine nasıl bakmışlar, dini gerekli bir şey olarak mı görmüşler, gereksiz bir şey olarak mı görmüşler veya dini burada özne etkili unsur mu görmüşler, yoksa onlar da mı dini kullanmaya çalışmışlar vesaire.
Tabii. Bilim adamı olup dindar olmayan insanların söylediği önemlidir.
Evet. Eyvallah.
Yani Hazreti Peygamber'in damadı olmayıp ya da kayınpederi olmayıp peygamberle ilgili birinin, hatta İslam'a inanmayan birinin peygamber için söylediği önemlidir.
Evet. Hı hı. Eyvallah. Çünkü objektif bakıyor değil mi?
Tabii yani Ebu Cehil diyor ki, bir dostu diyor ki, ya nasıl bir kişidir, nasıl bir adamdır?
Evet. Hı hı.
Nedir bu davanız? O Yemen taraflarından gelen bir dostu Ebu Cehil'e misafir oluyor. Diyor ki bu beldenin en emin adamıdır. Ama bizim onunla problemimiz din problemi. Evet. Ne yapacağız bu ilahlarımızı? Yani bunları kime satacağız ya da buranın düzeni değişecek. Dediği gibi ve onun bu beldenin en emin adamıdır dediği gibi din konusunda dine inanmayanların dediği nedir?
Dediğin evet.
Evet. Şimdi Emil Durkheim diyor ki insanları disipline etme ve insanlar arası birleşme ve dayanışmayı sağlama, paylaşmayı ve kişileri kaygılardan uzaklaştırma ve güven duygularını güçlendirme özellikleri bakımından din asla göz ardı edilemeyecek bir olgudur diyor.
Eyvallah.
Jean-Paul Sartre'ın ateist olduğu bilinir.
Hı hı.
Diyor ki eğer Allah'ı, din Allah'ın, yani bir yaratıcıya, bir tanrıya, bir yüce kudrete dayanmayan bir din yok.
Evet.
Değil mi? Bildiğim kadarıyla yok.
Tabii tabii. Eyvallah.
Dolayısıyla Tanrı'yı, Allah'ı hayattan söküp atarsak diyor, dünyada her şey mübahtır.
Hı.
Müthiş bir şey.
Evet.
Her şey mübah olur. Şimdi bir hayat yaşayacağız, bu hayatı huzurlu yaşayacağız.
Hı hı.
Hem kendimize hem çevremize zarar vermeyeceğiz. Kendimize, çevremize yararlı olmaya çalışacağız. Yani hayatta bir şeyler katacağız, bir şeyler eksiltmememiz gerekecek. Bunun için disiplin gerekecek.
Evet.
Uyum gerekecek. Evet. Yani ruh sağlığı açısından kişinin kendisiyle uyumlu, barışık.
Toplumla barışık ve üst kudretle, yaratıcıyla barışık, uyumlu olması gerekiyor.
Barışık. Evet.
Bu uyumu bozacak her şey kötüdür ama bu uyumu, bu barışı, bu düzeni neyle disiplin edeceksiniz?
Hı hı.
İşte din ve hayata anlam katan din.
Evet. Eyvallah.
Diyor ki Jean-Paul Sartre, Dostoyevski'den bir alıntı yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Allah olmasa her şey serbesttir diyor.
Evet.
Her şey yapmak serbest ise o zaman en akıllı ve en zekice yapılması gereken şey kötülüktür diyor.
Eyvallah.
Şimdi siz dini ortadan kaldırdınız mı? Değer yargılarını yıktınız demektir.
Kontrol mekanizmasını yitiriyor insan.
Eğer yıktıysanız iyi ve kötü, yani hayatta insanları <clears throat> değerlendirirken, yapılan işleri, her şeyi değerlendirirken iyi ve kötü kavramlarıyla değerlendirmiyor muyuz?
Evet. Eyvallah.
İyi ve kötü kavramları dinle alakalı kavramlardır.
Evet.
İnançla alakalı kavramlardır. Bak, iyi ve kötü ahlak, ilimle alakalı değildir.
Eyvallah.
Yani pozitif ilimlerle, bilimle alakalı bir şey değil bu.
Hı hı.
Bu dinle alakalı, inançlarla alakalı, imanla alakalı, toprağın altıyla alakalı, hayatın ölümden sonrası ile ilgili algılarınızla alakalı bir şeydir iyi ve kötü. Eğer siz Tanrı'yı ortadan kaldırırsanız, Tanrı inancını yıkarsanız, dini yok ederseniz o zaman her şeyi serbest bıraktınız demektir.
Eyvallah.
Hatta o zaman bütün iyilikler kötü, bütün kötülükler iyidir.
İyidir, evet.
Niye bütün kötülükler iyidir? Yani sizin zevkinize, sizin hazzınıza hitap eden her şey size yapılması gereken, akli olarak yapılması gereken şey olarak gelir. Ve sizden götürecek olan, sizin din çerçevesinde hayır diye ifade ettiğiniz, hayri iş diye ifade ettiğiniz, insanlara yardım etmek, maddi manevi elinden tutmak, onları yedirmek, içirmek, doyurmak, giydirmek, korumak, bana ne ya diyeceğiniz şeydir.
Eyvallah.
Hatta zarar veren şeydir. Çünkü sizden bir şeyler eksiltecek. Hatta siz vatanınızı korumayacaksınız. Niye korumayacaksınız? Ne vatan ya? Vatan ne? Nerede karnım doyuyorsa ya da nerede kendi zevklerimi, hazlarımı hayata geçirebiliyorsam ben oradayım.
Evet.
Yani gidip de bir yerde, savaşta bir toplum adına ölmenin hiçbir esprisi yoktur. Eğer din yoksa, eğer inanç yoksa.
Eyvallah.
Neden yoktur? Çünkü şehitlik dediğiniz şey dünyevi bir kavram değil.
Evet.
Yani siz bir inanç için, bir vatan için, bir bayrak için eğer bir kişinin hayatını feda etmesini istiyorsanız, evet, vermesini istiyorsanız, sen öl, sen canlı bomba olarak öl, <laughs> tamam mı?
Evet. Evet.
Hani canlı bomba olarak ölmekle savaşta bir düşman kurşunuyla ölmek arasında ne fark var?
Evet.
İkisi de savaş neticede.
Doğru.
Yani ikisi de ölmek değil mi?
Doğru.
Canlı olarak gidiyorsunuz, etrafı tahrip ediyorsunuz. Evet. O esnada sizi de öldürüyorlar. Evet. Sizi öldüren sizde elinizde patlayan değil de bazen öyle de olabilir. El bombası elinizde patlayabilir.
Doğru.
Olduğunuz canlı bomba gibi.
Hı hı.
Karşıdaki ya da gidiyor Yeniçeri ocağını ortadan kaldıracak olan kişi Yeniçerilerin bulunduğu kışlanın üzerine çıkıyor. Orayı havaya uçuruyor. Kendisi de gidiyor. Yani canlı bomba.
Öyle. Evet.
Niye?
Öldükten sonra sizin heykelinizi diksinler, bütün meydanlarda büstünüz olsun diye mi? Olsa ne olur, olmasa ne olur?
Eyvallah.
En kahraman siz olacaksınız. Bu ülkenin, bu toplumun bir numaralı kahraman olarak tarih boyunca tarih sizi yazacak. Yani vız gelir tırıs gider yani.
<laughs> Eyvallah.
Yani ölümden sonra hayat yoksa, din yoksa, ölümden sonra hayat yok demektir.
Evet.
Ölümden sonra hayat yoksa bu anlamsız demektir. O zaman kimse, tabii kim iyilik anlamını yitiriyor.
Her şey anlamını yitiriyor değil mi hocam? Ya.
Yani şehitliğe varıncaya kadar bütün fedakarlıklar, bütün iyilikler, bütün vericilikler, bütün yardımlaşmalar, bütün cömertlikler, bütün mertlikler hepsi anlamını kaybeder. Evet. Dolayısıyla din bu kadar önemlidir. Din bu kadar önemli olduğu için yöneticiler bunu çok iyi biliyor. Evet. Yöneticiler bunu çok iyi bildiği için dini kullanmak zorunda. Evet. Ben sana itaat edeceğim. Niye edeyim kardeşim? Ne? Evet. Bana ne vereceksin? Ben Allah adına geldim.
Evet.
Ben Allah'ı temsil ediyorum. Bende Allah'tan bir şey var, bir özellik var. Dolayısıyla o beni seçti, siz bana itaat etmek zorundasınız. Karizma kelimesinin anlamı da budur.
Evet.
Yani karizmatik lider derler ya, Yunanca bir kelimedir.
Hı hı. Hı hı.
Karizma, yani yönetme gücünü, erkini ya da hakkını Tanrı'dan almış, bağışlanmış kendine böyle bir özellik, bu hak ve siz ona itaat etmek zorundasınız.
Hı hı.
Evet. Yani halifelerin halifeliğini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak ifade etmeleri de budur ki saçmadır. Öyle bir gölgelik yok.
Eyvah, saçma. Zaten hocam Kur'an-ı Kerim'deki bunu ifade eden ayete baktığımız zaman şimdi Eti'ullah diyor. Allah'a kesin itaat edeceksiniz. Çünkü o merciden size gelen şeylerin hepsi hem sizin fıtratınıza uygundur hem de sizin yararınıza olan şeylerdir. Ve ati'ur Rasul, Rasul kelimesi de burada önemli.
Evet, evet.
Yani çünkü Rasullük bağlı olduğu kaynakla alakalıdır.
Anlamlıdır, meşrudur.
Anlamlıdır, meşrudur. O kaynağı size yansıttığı için Resul'e de kesinlikle itaat edeceksiniz.
Evet.
Ama yönetici de tabii kaynağa itaat etmiş olursunuz.
Çünkü kaynağa itaat etmiş olur.
Veya kaynak adına size bir şeyler veriyor.
Evet.
Fakat yöneticilere geldiği zaman ve ulul emri minkum. Orada etih kelimesi yok.
Evet.
Sizden olan emir sahiplerine.
Evet.
Sizden olan. Yani oradaki
Güzel. O sizden olan, yani o mesaja bağlı olan, değil mi?
tabi bağlı olan.
Çok güzel.
Yani kendisini Allah'ın yeryüzündeki gölge zillullahi alel nasıl ifade ediyordu şu an tam net aklıma gelmedi.
Gölgesi olarak gören değil. Zillullah. Ha?
Evet, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi.
Ki Farisi bir kültürün ürünüdür bize gelen.
Evet, evet, evet.
Ya şu İslam bize gelmeden önce geldi de o Farisilerin topraklarında kaldı ya birkaç yüz sene. Oradan bize çok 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 moloz getirdi ya.
Çok şey bulaştı hocam. Değil mi? <laughs> Eyvallah. İnşallah vahiy ile o molozların hepsini temizleyeceğiz hocam.
Ancak Kur'an'la temizlenir. Başka yolu yok.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Evet hocam.
Devam ediyor. Diyor ki Albert Camus diyor ki Tanrı yoktur deme noktasına gelmiş bir kişi için bu an bir ganimet anıdır.
Devam edelim. Hı hı. Ha.
Yap yapabildiğini.
Hı.
Ganimet anı. Tanrı yok. Hesap kitap yok. Şimdi düşünsenize. Bir adama kötülük yapıyorsunuz.
Hı hı.
Biri size kötülük yapıyor ve siz ondan intikam alacak güce sahip değilsiniz. Daha fazlasıyla değil, hakkınız olan misliyle mukabele etmekten acizsiniz. Kendi kendinizi gersiniz. İsyan edersiniz.
Evet.
Bir kişi size kötülük yaptı, yaptığı yanına kaldı. Kimin yaptığını da bilemediniz. Yani biri çaldı, çırptı ya da tecavüz etti vesaire oldu ve kimin yaptığı da bilinemedi. Bulunamadı.
Hı hı.
Yani bu dünyada cezasını çekemedi. Kaldı ki bu dünyada cezasını çekse bana ne?
Tabii.
Yani üzerine benzin dökülüp elleri yakılan, elleri kesilen, parça parça edilip götürülüp gömülen kişinin katili öldürülse ne, öldürülmese ne, ama öldürülmeli de, yani daha doğrusu idam edilmemeli, kısas yapılmalı da.
Tabii. Aynı şekilde.
Çünkü o kısas son derece önemli bir kavramdır ve kısas yani ben bazen bilmediğim için sitem ediyorum ilahiyatçılara.
Evet. Evet. Hı hı.
Onların şartlarını da olmadığım için sitem ediyorum. Belki öyle, belki değil, belki haklıyım, belki haksızım.
Evet.
Ama kısasla sizin için hayat vardır.
Ayeti.
Ayeti son derece önemli. Sizin için denen var ya, siz Müslümanlar için değil, insanlar için.
İnsan için evet.
İnsanlık için kısasla hayat vardır.
Evet.
Bir, iki, kısas size farz kılındı.
Ya.
Ne gibi farz kılındı? Kaç tane farz kılındı?
Evet.
Oruç gibi, namaz gibi, hac gibi, zekat gibi kısas da farz kılındı. Eğer farzlar Müslümanlıksa, farzları yukarıdan aşağıya sayıp da İslam'ın şartı 5 demeden, sınırlandırmadan Müslüman olmanın, yani İslamca yaşamanın, yani hayatını, varlığını, imanına şahit tutmanın ifadesi ise Müslüman olmak, farzlarla olur bu, değil mi?
Bir de hocam biz bu noktada farzları biraz daha sadece bireysel olanlarını ön plana çıkardık.
Evet.
Mesela az önce dediğiniz şey aslında toplumsal bir olayı ilgilendiren bir farz.
Aynı zamanda kişinin emniyet duygusunu, yani benim emniyet duygumu yıkmış olursunuz.
Tabii. Hı hı.
Bana karşı haksızlık yapan birinin hayatını elinden alsanız almasanız, bulunsa bulunmasa benim için problemdir ama beni birazcık teselli edecek olan onu onun yaptığıyla cezaya çarptırmak ve bunda beni yetkili kılmak.
Tabii. Kamunun vicdanını teskin ediyorsunuz bununla, değil mi?
Evet, o zaman ama gene de bu iş bitmiyor, öbür dünyada da alacağımız var diye düşündüğünüzde din sizi rahatlatıyor işte.
Eyvallah.
Bak, bir din size sabır veriyor. Ki buna psikolojik olarak çok ihtiyacımız var. Sabretmen gerekiyor. Ama tabii miskince sabır değil. Hakkı ve sabrı tavsiye edin sıralamasına göre hak üzere sabrı din öğretiyor.
Tabii. Tabii. Hı hı. Mücadele ederek. Evet.
Din öğretiyor. Evet, dirençle sabır, direnerek sabır.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
İki, siz ertelediğiniz zaman bu hakkım alınacak, havale ettim. Nereye?
Her şeye gücü yeteni havale ettim.
Evet.
Seni Allah'a havale ediyorum diyor ya.
Evet.
İşte bu yani. Seni Allah'a havale ettim, bitti, daha karışmıyorum.
Eyvallah.
Allah senin hakkından gelsin diyor.
Eyvallah.
Şimdi din böyle bir şey verdiğinde insanoğluna, insan o kadar rahatlar ki, o kadar ferahlar ki bu güven duygusunu insana vermek zorundasınız. Aksi takdirde insanın problemli bir psikolojik yapıya doğru hızla kaymasının önüne geçemezsiniz.
Eyvallah. Eyvallah. Hocam bunların altına ben yine herhalde sizin eserinizde okumuştum.
Evet.
İnanç psikolojisinde okumuştum. Bir batılı düşünür diyordu ki eğer Tanrı olmasaydı onu bizim icat etmemiz gerekirdi.
Çok doğru.
<laughs> Eyvallah.
Çok doğru.
Evet.
Evet. O fikri icat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Zaten icat ediyorlar <laughs> kişiler.
<laughs> Ama işte <laughs> eyvallah.
Yani onun dediği gerçekleşiyor. Ama Tanrı var ama siz başka bir Tanrı icat ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu çok kötü bir şey.
Biz işte Allah'ı kendi makamından tanımadığımız zaman hocam, onun kendisini ifade ettiği biçimde onu anlamadığımız zaman sıkıntı doğuyor.
Evet, evet, evet.
Başka şeyler ifade edecek misiniz hocam?
Şimdi bir başka Durkheim diyor ki, Durkheim, Emil Durkheim meşhur bir adam gene. Değil mi?
Hı hı, evet.
Emil Durkheim baştan şey yapmıştık tekrar. Diyor ki klasizmin hakim olduğu toplumlarda, yani geleneksel toplumlarda intihar hadisesine ender rastlanmasına karşılık klasik ruhun zayıfladığı, yani modernleşmeye başladığı toplumlarda dini düşüncenin giderek tesirini kaybettiği yerlerde intihar olayları ciddi artış gösteriyor diyor.
Geleneksel, evet. Hı hı. Hı. Hı hı. Allah Allah.
Yani kişi dinin kendine verdiği güçle yaşıyor.
Hı hı. Evet.
O gücü elinden aldığınızda çok büyük kötülük yapıyorsunuz. Yani iki büyük kötülüktür. Bir, ilimsiz din. İki, dinsiz ilim.
Evet. Hocam o zaman şuradan yola çıkarak sizin yaptığınız bu şeylerden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Din bir bireyin kendi iç ünitelerinde, iç fakültelerinde o fakültelerin birbiriyle uyumlu bir şekilde yaşamasını sağlıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da barışık bir kişilik ortaya çıkıyor. Yani kendisiyle barışık, çatışmalar azalıyor ki herhalde intihar teşebbüsü kişinin kendi içerisindeki o kaosu durduramamasıdır, değil mi?
Çatışmalar azalıyor, kayboluyor. Asgariye iniyor.
Yani kendi içindeki o ruh dünyasındaki.
Hayat anlamsızlaşıyor. Niye yat?
Eyvallah.
Şimdi bir hedonizmin, bir hedonist görüşün felsefede bir şey var.
Hı.
Bir alt grubu var.
Hı hı.
Onlara göre şey şu. Hayat. Hayat haz için yaşanır.
Hı.
Zevk aldığınız sürece anlamlıdır. Zevk alma kanallarınız kaybolduğunda, kapandığında yaşamanın bir anlamı yoktur.
Hayatı. Eyvallah.
Yani o zaman ölmelisiniz.
Eyvallah.
Yani bu kişilerin ölmesi gerekir.
Hı.
Yani zevk bitti, hayat bitti. Halbuki din öyle demiyor. Bir defa din her yaşa haz verecek tarzda, her yaşta haz alacak tarzda kişiyi yönlendiriyor, organize ediyor, oluşturuyor, inşa ediyor. Yani siz sadece o hedonist grubun bir bölümünün şeyi sadece bedensel hazlardan bahsediyor.
Evet.
Halbuki insanın 4 haz kanalı vardır.
Hı.
4 haz kanalı ne? Bedensel hazlar bir. Yemek, içmek, yatmak, cinsellik vesaire.
Evet.
Gezmek, dolaşmak.
Eyvallah.
Bedenin aldığı hazlar. 2, aklın aldığı hazlar, akli hazlar.
Hı hı. Evet.
Yani düşünmek, tefekkür etmek, anlamak, anlatmak, fark etmek, idrak etmek, ihata etmek.
Hı. Evet. Evet.
Bu bir hazdır. Yani düşünün, hep Einstein diyoruz.
Akli haz.
Artık Einstein bireysel olmaktan çok bir kavram haline gelmiş diye düşünüyorum. Yani bir ya da Biruni, El-Biruni, niye hep Einstein diye?
Evet.
Einstein ya da El-Biruni. Yani ilimde, fizikte yol kat etmiş olan insanların yanında mükellef bir sofra olsa o sofraya dönüp bakmaz. Güzel birisi olsa ona dönüp bakmaz. O buradan aldığı hazzı hiçbir şeyden almaz.
Bu da akli hazdır.
Akli haz.
Hı.
Sonra kalbi hazlar.
Hı.
Üçüncü haz kanalımız. Kalbi haz. Duygularla öyle mecnun olur ki insan.
Eyvallah.
Yani bir deri bir kemik kalıncaya kadar gezer dolaşır. Yani nereye gittiğini bilmez. Yani o kalp, o sevgi, o aşk onu öyle yerlere götürüyor, öyle alır ki ondan.
Hı.
Yani aşkın aldı beni benden diyor ya.
Evet.
Bu önemli bir haz kanalıdır. Her zaman olabilecek bir haz kanalıdır.
Evet.
Kalp ihtiyarlamaz ki. Eğer okumayı terk etmediyseniz, eğer içki, sigara, aşırı şişmanlık ya da aşırı zayıflık ya da bir takım metabolik hastalıklarınız yoksa aklınız kaybolmuyor. Çünkü o hadis bence oldukça anlamlı bir hadis.
Evet.
Allah kişinin sadrından bilgiyi silerek almayacak.
Evet.
Ne olacak o zaman? Demek ki eğer kişi aklını, bilgiyi kullanırsa, aklını kullanırsa, beynini kullanırsa aklını kaybetmeyecek demektir. Dolayısıyla akli haz, kalbi haz ve ruhi hazlar.
Evet.
Öyle bir irtibat kurarsınız ki yaratıcıyla, öyle bir ruhi derinlik kazanırsınız ki sizin gözünüz hiçbir şey görmez.
Eyvallah. Hocam burada şuraya şimdi mesela haz dediğimiz zaman kişinin tamamıyla şey alması anlaşılıyor. Yani ondan bir tat alması. Yani sadece lezzet alması.
Lezzet alması.
Şimdi mesela İslam'ın bu tür şeylerdeki yaklaşımına bakıyoruz. Bir, Meşru olması, faydalı olması ve haz vermesi diye bir sınıflandırma yaparsak.
Evet.
Şimdi meşru değilse, faydalı değilse ama sadece haz veriyorsa bunun ruh üzerindeki...
Tabii işte yani niye aklı gideren şeyler haram?
Evet.
Sekir veren şeyler haramdır, değil mi?
Evet, evet, tabii, tabii.
Sekir vermesi ne demek?
Hı hı.
Aklı gidermek.
Sarhoşluk, evet.
Sarhoşluk, aklı gideriyor yani.
Hı hı.
Şimdi aklı gideriyor afyon da.
Evet.
Peki afyon haram da.
Hı hı.
Niye aklı gideren din haram değil?
Tabii.
Yani adamın bir tanesi çıkıp da bir hutbede
Şeyler de hocam, söylemler de öyle. Yani şimdi adam öyle bir din anlatıyor ki. Meşru yok, meşru yok.
tamam işte onu diyorum. Onu diyorum.
Fayda da yok, özür dilerim şeyi açısından diyorum. Fayda da yok.
Evet.
Yani hayata oturtacağınız hiçbir tarafı yok. Ama sadece size haz veriyor.
Haz veriyor.
Ya uçuruyor sizi.
Alemlere sokuyor sizi.
Heh.
<laughs> Bir aleme giriyorsunuz.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Yani biri meyhanede alemde, öbürü kendisine dayatılan ya da öğretilen ineğin kuyruğunu öpmekte alemde.
<laughs> Eyvallah. Ya.
Yani ne olacak şimdi?
Veya birinin eteğini öpmekte.
Yahova şahitlerinin aleminde ya da adını sizin inancınız olarak kullanan ama akaid olarak inancınıza %100 ters olan sufilikte alemde.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi afyon haram da, alkol haram da, niye aklı gideren inanç haram değil?
Evet. Haram değil. Evet.
Niye öyle düşünmüyoruz? Yani kişi diyor ki bir adamın bir tanesi çıkmış, şöyle bir söz söylemiş. İblis benim üstadımdır
Hı.
dediğinizde ya kim o serseri demeyecek bir tane adam bulamazsınız.
Ya.
Bulamazsınız.
Tabii. İsmini vermediğiniz zaman değil mi?
İsmini vermediğiniz zaman.
Eyvallah.
Ama bu Hallacı Mansur'dur dediğiniz zaman akan sular ona göre duruyor. Hatta tersine akmaya başlıyor. Nasıl oluyor?
Mutlaka bir bildiği vardır gibi bahanelerin altına sığınıyoruz.
Peki bu kişi enel hak dediği zaman ben hakkım, hak benim, Tanrı benim, Allah benim haşa dediği zaman buna bu bir sekir halidir diye mazeret girdirmenin alemi var mı?
Hiçbir alem yok.
Bu haram değil mi? Yani madem ki afyon haram, bu kişinin sekir hali ne sebep oluyorsa o haram değil mi?
Mutlaka.
Yani sekir, bak alkolün kendisi değil önemli olan. Çünkü alkolde sizin için de faydalar yok mudur?
Evet.
Ya ben tabibim, var yani.
Eyvallah. Kur'an'la diyor o.
Ya alkolle temizlersiniz.
Tabii, tabii.
Yani bir yerde yara olduğu zaman o yarayı temizlemek için oraya alkol sürmeniz gerekir.
Etil alkol, evet.
Hiçbir şey bulamadınız, ne yapacaksınız? Çocuğa işleteceksiniz orayı. <laughs> Niye? Bak çocuğun sterildir ya, eğer idrar yollarında enfeksiyon yoksa idrar, tükürük de öyledir.
Temiz. Allah Allah, öyle bir şey var mı? Hmm. Onu bilmiyordum ben. Çocukta mı sadece bu böyle yoksa hocam?
Yok yok.
Herkes.
<laughs> Eğer idrar yollarında problem yoksa hani ne derler?
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ya sen Bir iyilik olsun diye bir yaraya da işemezsin gibi bir tabir var değil mi?
<laughs> Bir parmağı, hayır bir parmağı, yaralı parmağı işemez.
Ha işte yani bu önemli bir şey o.
<laughs> Af buyurun. Evet.
O mikropsuzluk manasında temizdir. Eğer idrar yolları enfeksiyonu yoksa.
Eyvallah. Eyvallah.
Dolayısıyla alkol kendisinden yani maddi mahiyet olarak, fıtrat olarak istifade edilecek bir şeydir. Ama siz kalkar da onu içerseniz sizde oluşturduğu sekir hali haramdır. Yani aklınızı gidermesi haramdır.
Eyvallah.
Peki alkolün aklı gidermesi haram da Hallacı Mansur'un sekir hali ki 30 küsur yıl sürmüş.
<laughs> Evet.
Yani bak bir anlık dediği şey bir anlık değil.
Evet.
30 küsur yıl aynı şeyden bahsetmiş. Niye haram değil?
Bunlar üzerinde ciddi düşünmek lazım hocam.
Yani dolayısıyla din dediğiniz zaman aklınızı gideriyorsa o din haram.
Evet.
O dinden kaçmanız lazım.
Aklınızı aktif kılmıyorsa, dumura uğratıyorsa.
Onun için, tabii onun için Marx ezilmiş kitlelerin, din ezilmiş kitlelerin haksızlığa karşı sessiz çığlığıdır derken o cümlesini es geçiyoruz.
Evet. Evet.
Din kitlelerin afyonudur cümlesinden dolayı adamı dinsiz <laughs> ilan ediyoruz.
Eyvallah.
Belki de dinli adamdır, ne bileyim ben.
<laughs> Eyvallah.
Ama bu sözde, bu birinci sözü de doğru. Evet. Yani cümlelerinin üç şey söylüyor. İlk ikisi alkışlayacağımız şeyler. Üçüncüsü anlamadığımız için adamı dinsiz ilan ettiğimiz şeyler.
Tabii. Hristiyanlık veya işte bizdeki dini
Aklı gideren bütün dinler haramdır.
aynen öyle.
Afyon çünkü. Çünkü din kadar insanı afyonize edeceğiniz başka hiçbir şey yoktur.
Eyvallah.
Onun içindir ki bir yönetim dinle savaşır, başaramayacağını anlarsa dini yedeğini alır.
Evet.
Onun içindir ki bugün İslam alemindeki devletlerin din mezhepleri dindir.
Kendi hocam siyasilerin dine yaklaşımı ne olmuştur?
Çok önemli.
O notumda var.
Evet.
İnşallah bir ara daha vereceğiz.
Bir ara geldi.
Ondan sonra siyasilerin dine yaklaşımı ve ibadetin bireyin ruh sağlığı ve toplumsal şey üzerindeki önemini ele inşallah.
Tamam. Daki öneme. Yetiştirebilirsek inşallah.
Değerli dostlar, bir ara ve bir aradan sonra yine birlikteyiz.